Bu hikayem sinirlerine hakim olamayanlara. Sinirlerine hakim olamayan bir çocuk varmış ve bu durumdan endişelenen babası çocuğuna gerçekleri göstermek için çok yol denemiş. Ama yine de çocuğuna öfkesine hakim olmasını öğretememiş. Günler böyle geçerken babasının aklına bir fikir gelmiş. Babası çocuğa bir torba çivi vermiş ve demiş ki, oğlum her sinirlendiğinde şu duvara bir çivi çak. İlk gün 37 tane çivi çakmış. İkinci gün 30 çivi, üçüncü gün 25 çivi, dördüncü gün 19 çivi ve derken çocuk günler geçtikçe çivi çakmamaya başlamış. Babasına demiş ki, şimdi artık sinirimi kontrol edebiliyorum baba. Bir gün gelmiş ki çocuk gerçekten duvara hiç çivi çakmamış. Bu sefer babası her sinirlenmediğin gün duvardan bir çivi sök demiş. Sonunda bütün çivileri duvardan çıkarmış çocuk. Babası demiş ki, aferin benim oğluma. Ama şimdi bak bu duvara bak. Bu duvar artık hiç eskisi gibi olmayacak. Bak gördün mü? Duvar delik deşik. Yani sinirlendiğin zaman söylediğin sözler bir yara bırakacaktır insanda. İstediğin kadar özür dile, yara orada kalacaktır. O bakımdan sinirden kırıcı bir şey söylemeden çok iyi düşün. Öyle ki ağzından kötü söz çıkmasın. Oğlum, öfke rüzgar gibidir. Bir süre sonra diner ama dallar kırılmıştır. Güneş açsa nafile. Öfke tutuşturulmuş bir ateş gibidir. Her kim ki öfkesine hakim olursa onu söndürür. Ve her sefer kim onu salıverirse ilk yanan da kendisi olur.